Sen miydin o mehpare, o memnu, o dilruba, söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar bulut gülmesi, sen nasıl bu kadar bıldırcın sesi, sen nasıl bu kadar pencere önü, sen nasıl bu kadar gök gürlemesi? Ben kaptan değilim, anlamam gemileri. Gizli bir ummanın gelgitlerinden iniltiler vurur sahillerime. Deniz feneri değilim. Önce yürü bu vefasız ülkeden, sonra uzan bir tenhaya, sessiz ol. Gelip geçsin üzerinden turnalar, düşün sesler neden bulur sesleri. Kelam kimin damarlarında kandır, harflerini senden alan merhaba. Hangi demin ateşidir içimde, söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar gönül hanesi, sen nasıl bu kadar yar divanesi, sen nasıl bu kadar çerağı ömür, sen nasıl bu kadar inci tanesi? Ben korku değilim kapı aralarında, pencerenin infilakı değilim, gölgeleri yüzlerinden tanırım. Bir resim bir ressamı ağlatır bir yerlerde, bir eşya bir hamalı. Ben hala öğütülen anılarıma değil, değirmene inanırım. Bu derin aldanış kimden kalmadır, bu uzaklık, bu diba, söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar kelamın hası, sen nasıl bu kadar şiir bohçası, sen nasıl bu kadar esrarlı bir mum, sen nasıl bu kadar rüya bahçesi? Ben bir kervan muamması değilim, çekinmem yolların kıvrımlarından. Ellerim ışıldar alacakaranlıkta, saklambaçlar ortasındadır evim. Kışın kar topudur adını anmak, döner döner yüreğimde dağ olur. Yazın güneş yanığıdır düşlerim, sonbahar ruhumu bekleyen oba, söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar sevda hecesi, sen nasıl bu kadar hayal incesi, sen nasıl bu kadar mutluluk çağı, sen nasıl bu kadar tarih öncesi?